Selam millet. Bugün size protez saç hakkında bilgiler vereceğim. Gördüğünüz gibi bu elimde gördüğünüz en kaliteli protez saç. En kaliteli. O bir tane var ya hani yıllarca ben bu işi yapıyorum diye. Adını vermeyeyim şimdi buradan. Bu dünya para arkadaşlar. Bu protez saç dünya para. Buna verdiğiniz parayla saç ekimi yaptırabilirsiniz. Protez saç yaptırmayın. Gördüğünüz gibi bakın. Böyle boyamışlar. Böyle de rengi çıkıyor gördüğünüz gibi. Bunlara böyle şeylere gerek yok. Yaptırmayın arkadaşlar. Böyle insanlara paranızı yedirmeyin. Gördüğünüz gibi en kaliteli saç bu. En kaliteli. Bu saç bu saç beş para etmez. Getirirler size özel derler. İsminizi alırlar. üç ayda sizi bekletirler. üç ay sonra gelen saç, bunu, bunu bir sefer kullandım arkadaşlar ben. Bir sefer. Sadece bir sefer. Bunu bir sefer takarsınız kafanıza. Sonra paranız hava, çöp. Gördüğünüz gibi en kaliteli. En kalitelisi. Şöyle göstereyim. Bakın filesi. Gördüğünüz gibi. Bu merdiven altı falan değil arkadaşlar. Bunu satan arkadaş yıllardır bu işi yapıyor. Garanti veriyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle. İsminiz de yazıyor ha. O kişi isminize özel diyor. İsminiz de içinde yazıyor. Altında yazıyor isminiz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Oradan belki anlarsınız kime yaptırdığımı. Bunu, bunu almakla bitmiyor arkadaşlar. Bunu aldınız. Bir de size yok buna bant satacağız size. Bakım suyu satacağız. Yok mavi su satacağız. Efendime söyleyeyim. Ne bileyim bunun hakkında işte saç yumuşatmak için bilmem ne. Özel şampuan satacağız. Yani bunun buna verdiğiniz parayı, paranın arkasına bir o kadar da bakım seti almanız lazım.
Ve bunu yaptırmak için bağlısınız arkadaşlar oraya. Sanki hasta gibi. Her on beş günde bir oraya gitmeniz lazım. Bunu, bunu kendiniz yapamazsınız arkadaşlar. Kendiniz kafanıza takamazsınız. Taksanız da yani olmaz öyle. Çünkü bunun bakım, bakım yapılması lazım. Bunun temizlenmesi lazım gördüğünüz gibi. Ve boyası çıkıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu yani orijinal, orijinal bir şey değil bu. Ve bunu size orijinal diye satıyorlar arkadaşlar. Böyle yapış yapış kafanızda sürekli yapış yapış bir şey. Şöyle daha yakından çekeyim. <clears throat> Şöyle en kaliteli protez saç dedikleri bu. Gördüğünüz gibi. Bakın böyle. Yaptırmayın arkadaşlar. Paranıza yazık. Sonra kafanızda kafanızda olan saçları da bu yakıyor. Bunun yapışkanı. O, o yapışkan ameliyat, ameliyat yapışkanı. O kafanızda olan saçlarınızı da yakıyor arkadaşlar. Mesela sizin burada saç vardır. Buralarınızda, şuralarınızda saç vardır. Bunu yapıştırdıkça, yapıştırdıkça oradaki hücreleriniz ölüyor. Çünkü oradaki hücrelerinizi kapatıyor. O yapışkan kapatıyor. Ve olan saçlarınızdan da olursunuz. Yani şurada atıyorum saçınız var. Oradaki saçlarınızı bu yani bir sefer, iki sefer, üç sefer bunu yapıştırdıktan sonra oradaki saçlarınız dökülüyor. Bu benim kafamda olan saçları da döktü yani. Olan kendi saçlarımı da döktü. Çünkü orası işte çok ince filesi var, hava alıyor diyorlar. Ama bunun, bunun kenarlarında arkadaşlar yani bant var. Kalın bant var. Bur-, buralardan saçınızın hava almasının imkanı yok yani. Sürekli oralarda kaşıntı yapıyor. Söküp, söktükten sonra onu temizlemek için onun ilacı var, işte suyu var. Onu sürünce oradaki derin ölüyor, yanıyor. Yanma yapıyor. Ve oralarında yaralar oluşuyor arkadaşlar. O yapışkanın olduğu yerlerde yaralar oluşuyor. O yüzden böyle şeylere gerek yok arkadaşlar. En iyisi kendi saçınız, doğal saçınız. Tabii bu kadar bu kadar sık olmaz ekim ama yine de on beş günde bir bunu söküp takmanız lazım. Çünkü buna bakım yaptırmanız lazım. Gördüğünüz gibi. Bu bir ay, bir ay kullandım arkadaşlar ben bunu.
Bir sefer orada takıldı. Bir sefer de tekrar e, değiştirdim. Bakım yaptırdım. Gördüğünüz gibi boyası, boyası böyle. En ince file, en kaliteli. En kalitelisi bu. Bunun daha üstü yok yani. Böyle şeylere inanmayın arkadaşlar. Paranıza yazık. Paranızı çöpe atmayın. Bu merdiven altı falan değil. Yani ismi ismi yazıyor. İçinde ismi yazıyor. Bunu yapan şahıs size özel sipariş verip getirttiriyor. Onu söyleyeyim size. Paranızı öyle insanlara kaptırmayın. Ve abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.